Arnavutluk Ksamil'deyiz. Şöyle minicik bir apart dairede kalacağız üç gün. Çamaşırlarımızı yıkayacağız. İşte bir videolarımızı yükleyeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra karavanla devam. Karavanımız da şurada. Yandaki villanın bahçesinde duruyor. Buraya üç gün için elli altı euro ödedik. Booking'den tuttuk. Bisikletleri çıkarmak için ray sistem böyle öne doğru geliyor. Oradan bisikletleri çıkarıyoruz kolayca. Bugün Ksamil'deyiz. Hazırlığımızı yaptık. Bisikletlerimizi de hazırladık. Ee, şimdi Ksamil hem deniz hem göl kenarında, ikisinin ortasında kalıyor. Önce bir gölü göreceğiz. Ondan sonra da deniz kenarına doğru bir gideceğiz. Bakalım neler varmış Ksamil'de.
Göle geldik. Gölün etrafı çok hareketli değil. Karşı tarafta küçükbaş hayvancılık yapan göçebe şeyler var. Yani çok yerleşik değil. Kulübe şeklinde derme çatma olmuş. Ama ileride kuzuları görüyor musun? Gösteremez herhalde. Çok çıngır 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 kuzuların sesi geliyor. Koyunların.
Muhtemelen GoPro'dan gözükmez onlar. Göl tarafının sezonu bitmiş benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Şeye geçeceğiz. Deniz tarafına doğru bir ilerleyelim.
Balıkçı bir çift yanaştı.
Evet. Ksamil'in deniz tarafındaki sahiline geldik ama bugün hava biraz rüzgarlı. Şöyle deniz çok güzel gözüküyor rengi. Ama burada sezon bitmiş artık, öyle gözüküyor. Çok az denize giren birkaç kişi var. Sahildeki diğer plajları da tek tek gidip görmeyi düşünüyoruz. Bu plajı görünce yarın acaba denize girsek mi diye düşündük. Bakalım hava durumuna göre belki de burada denize gireriz.